Günler arkadaşlar, C F S e, öğlen güncellemesiyle karşınızdayım. Hemen bakmaya başlayalım. Bu arada sesim gelmeyebilir arkadaşlar. Biraz hastayım. Şunu hemen Türkiye'ye alalım. Bugün sadece e, Marmara bölgesine, İstanbul'a, İstanbul'un Anadolu yakasına vermiş yağış. Çoğunlukla Anadolu yakasında, Avrupa yakasında da kıyı kesimlerde olabilir. Doğu Karadeniz'e kuvvetli yağış vermiş. Sonra İç Anadolu'ya, bir de Şırnak taraflarına, Güneydoğu'ya kuvvetli yağış vermiş. Doğu Anadolu'da da kuvvetli yağışlar olacak önümüzdeki günlerde. Şöyle bakarsak yağışlar kayboluyor. Ayın kaçı gibi diyelim ona. Ayın beşi gibi yağışlar kayboluyor arkadaşlar. Sonra bulutlu ve güneşli havalar geliyor. Birkaç gün böyle sürecek gibi. Sonra tekrardan bakın çok kuvvetli bir sistem geliyor. Bu gelirse inşallah gelir. Marmara bölgesine kuvvetli yağışlar vermiş. Ege bölgesinde de yağışlar var. Ama genellikle Marmara'da daha fazla yağış vermiş. Bir de Batı Karadeniz'e yağış vermiş. Bir de Güneydoğu, yo pardon, Doğu Karadeniz'e kuvvetli yağışlar vermiş. İnşallah gelir. Şöyle hemen sıcaklığa geçelim. Sıcaklık zaten bildiğiniz gibi serinliyoruz artık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sıcak olsa bile önümüzdeki günlerde çok sıcak olmaz. Yani o sıcakları fazla hissetmeyeceğiz diyelim ona. Şöyle sıfır on iki U T C'ye alalım bunu. Bir saniye. Bakın size anlatmam gereken soğuk hava dalgası burada arkadaşlar. Bir saniye. Bakın. Ülkemize ayın tam tamına yedisi sekizi gibi arkadaşlar bir soğuk hava dalgası geliyor. Dalga ile birlikte özellikle Karadeniz'in e, kıyı kesimleri demeyelim, iç kesimlerinde sıcaklıklar düşebilir arkadaşlar. Özellikle zaten Karadeniz'e ve Marmara'yı etkilemiş. Bir de İç Anadolu'nun bir kısmını etkilemiş arkadaşlar. Bir de Doğu Anadolu'yu etkilemiş. Sonrasında ise havalar tekrardan ısınıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, takipteyiz. Bu video bu kadardı. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Hoşça kalın.